Ormanlar Kralı Tarzan. Bir zamanlar o ünlü yağmur ormanlarından birinde Kala ve eşi Karşak minik yavrularıyla huzur içinde yaşarken yırtıcı kaplan Sabor'un saldırısına uğramışlar. Ve ne yazık ki minik yavruları ölmüş. Zavallı Kala yıllarca bu acıyı içinde taşımış. Yine bir gün Sabor'un saldırdığı bir kamp yerinin yakınında Kala bir bebek ağlaması duymuş. Hiç tüyü olmayan fakat çok ses çıkarabilen garip bir tür yavruymuş bu. Kerşak'ın homurtularına hiç aldırmadan küçüğü bağrına basmış, sahiplenmiş Kala. Tarzan, kendisi gibi kimsesiz bir yavru olan Goril Terk ile birlikte büyümüş. İki yavru birbirlerini çok sevmişler. Kala da halinden pek memnunmuş. Üçüncü arkadaşları ise duygulu ve hassas yavru fil Tantor'muş. Üçü birlikte çok mutluymuşlar. Yıllar böylece akıp gitmiş. Üçü arasındaki sıkı bağlar başka arkadaşların da katılımıyla giderek güçlenmiş. Ormanda bütün günler birbirinin aynı fakat huzurla doluymuş.
Sonra bir gün ormanda hiç görmedikleri garip yaratıkların çıkardığı yabancı sesler duyulmaya başlamış. Bu garip yaratıklar çok garip ve anlaşılmaz şeyler yapıyorlarmış üstelik. Tarzan bu yabancı yaratıkları izlemeye başlamış. Ne olduklarını ve ne yaptıklarını anlamaya çalışıyormuş. Kala ve Tantor yabancılara ilgi duyarken Kerşak tedirgin ve öfkeliymiş. Bu yeni grup araştırmacılardan oluşuyormuş aslında. Profesör grubun başıymış. Gördüğü her bitkiyi ya da her küçük canlıyı büyük bir heyecan ve ilgiyle inceliyormuş. Profesörün güzel asistanı Jane çok akıllı, sevimli ve özellikle hayvanlara karşı çok hassas ve sevecen bir kızmış. Ormandaki hayvanlar kısa sürede ondan kendilerine bir kötülük gelmeyeceğini anlayıvermişler. Kendisine grubun içinde bir araştırmacı süsü veren avcı ise içlerinde tek tehlikeli ve kötü yürekli olanmış. Ve orman sakinlerini garip bir ön seziyle huzursuz ediyormuş. Tarzan ve Jane giderek yakınlaşmaya başlamışlar. Bu yeni yaratığı öğrenmeye çalışmak Tarzan'a çok ilginç geliyormuş. Jane de meraklı ve heyecanlıymış. Kısa bir süre sonra birbirlerine iyice alışmaya başlamışlar. Karşılıklı olarak isimlerini bile öğrenmişler. Ben Tarzan, sen Jane.
Diğer orman sakinleri de giderek Jane'i sevmeye başlamışlar. Tıpkı Tarzan gibi. Tarzan yavaş yavaş Jane'e orman yaşamını öğretiyormuş. Bu arada Profesör doğanın peşinde koşarken avcı da sinsi sinsi ortalıklarda dolaşmaktaymış. Sonunda avcının kötü niyeti ortaya çıkmış. Değerli goriller arıyormuş avlamak için. Jane ve profesör de bu işe çok şaşırıp üzülmüşler. Neyse ki ormanda dost, düşman tüm hayvanlar birleşip Tarzan'a yardım etmişler. Ve avcıyı ormanlarından kovmayı başarmışlar. Sonra ne mi olmuş? Neler olmuş neler. Önce Jane kalbi paramparça olsa da evine dönmeye karar vermiş, vedalaşmışlar. Sonra Tarzan Jane ile birlikte gitmeye karar verince o da dostlarıyla vedalaşmış. Sonunda ikisi de arkalarında bırakacakları şeylerden ayrılamayacaklarını anlamışlar. Bugün o güzelim ormanlarda Tarzan ve Jane'in yaşamlarına devam ettikleri söylenir. Sonsuza dek. Hoşça kal.